Bizim yakın tarihimizin en büyük yalanları neler sizce?
Abi onların herhangi birini söylersem kapatılırız. Yani sizin bildiğiniz her şey hemen hemen yalan zaten. Abi onların herhangi birini söylersem kapatılırız. Yani sizin bildiğiniz her şey hemen hemen yalan zaten. Çok insan biliyorsa yalan. Çünkü gerçekten tutan yalan öyle bir yalan. Paradigmatik yalan. Bütün paradigmayı onun üzerinden kuruyorsun. Dolayısıyla söyleyemem.
Yani gerçekle yalanın karıştığı temeller, gerçeğe dönüşen yalanlar.
Evet, artık gerçek olmuş yani. Yalan, o kadar güzel yalan söylemişler ve o kadar desteklemişler ki.
Tarihi bilmeyen köle olur. Tarihi bilmeyen hiçbir problemlerine çözüm bulamaz. Bir insan psikolojik olarak rahatsız olduğunda psikoloğa gittiğinde ne sorar buna? Sadece geçmişini sorar. Çünkü travma geçmişte yaşanmıştır. Onu ortaya çıkartırsa tamir eder. Devletler de böyledir. Devletlerin travmaları tarihtedir. Bana yol vermedin diye diğerine saldırıyorsa, nezaketi elden bıraktıysa, bir gülücük vermiyorsa bu adamda hala tarihi travma devam ediyordur. İmparatorluğu kaybettin mi böyle travmaya düşersin. Büyüklükten küçüklüğe düşmek insanı böyle bir travmanın içerisine sokar.